Aferin. Aferin Yüzarsif. Bu rüyam için en iyi ve en akla yatkın yorumdur.
Bu yorum doğrudur. Ben genç Yüzarsif'i kutluyorum.
Gördünüz mü Ankmahu? Size bunların bir avuç yeteneksiz ama iddialı dal kavuk olduklarını söylememiş miydim? Bunlar kendilerinin de işe yaramayan yalnızca boş tasavvurları, tutarsız tahmin ve zanları ileri sürerler.
Bu yorum doğru gibi görünüyor. Ancak gerçekle bağdaşmayan bir yoruma da şüpheyle yaklaşmak gerekir. Acaba bugüne kadar Mukaddes Nil ırmağının Mısır topraklarından suyunu esirgediğine kim tanık olmuş? Bu yorum Nil gibi bir mücevhere sahip Mısır için değil, Mısır'ın güneyindeki kara ülke için doğrudur.
Ama biz büyüklerimizden Nil'in birkaç kez cimrileşerek suyunu azalttığını ve kendi kuşlarının suyunu bile temin edemediğini duymuştuk.
Bilge Yuzarsif'in yaptığı yorum doğru olmasa bile akıl bize önlem için bir çözüm aramamızı hükmeder.
Bu yoruma göre gelecekte Mısır'ı büyük bir felaket bekliyor. Çare nedir?
Çare şudur. Yedi yıllık bolluk döneminde ekip mahsulü depolayın ve yedi yıllık kıtlık döneminde de tüketip halkı kurtarın.
Aferin. Aferin Bilge Yuzarsif. Önerdiği çözüm de yorumu gibi doğru ve kusursuz.
Siz şimdi bir ülkenin on dört yılını bir rüyaya mı ipotek edeceksiniz?
Sizin daha iyi bir fikriniz var mı? Bu tehlikenin muhtemel olduğunu farz edin. Bertaraf etmek için çaba göstermemiz gerekmez mi?
Göstermeliyiz. Ancak şunu da göz önünde bulundurun ki bir milletin ömründen on dört yılı bir yoruma feda etmek akıl kârı değildir. Ayrıca memleketin bütün sermayesini boş bir tehlike için harcamamız ne kadar doğrudur?
Akıl bize ihtiyatlı olmayı emreder.
Bu durum gerçekleşir ve biz de önlem almazsak, o zaman kıtlıkla nasıl baş edeceğiz?
Geleceğimizden haberdar olmamız bizim için büyük bir nimettir.
Hazır çözüm yolunu da biliyorken bu tehlikenin üstesinden gelebiliriz.
Biz Yuzarsif'e minnettarız. O bizi bu tehlikeye karşı uyardı.
Biz Yuzarsif'in tanrısına da minnettarız.
Çünkü o başka tanrılara tapanlara da yardım ediyor.
Yuzarsif'in ne kadar iffetli olduğunu ve nasıl günahtan kaçındığını hepimiz biliyoruz. Bugün de dirayetine, hikmetine, anlayış ve kavrayışına hepimiz bir kez daha tanık olduk. Rüya yorumunda da bütün yorumculardan daha ileride. Artık en güvenilir danışmanımızdır. Bugün çok mutlu ve huzurluyum. Bu mutluluğumu senin yorumcularını cezalandırarak öfkeye dönüştürmek istemiyorum. Bugün Mısır tanrılarının ve onlara hizmet eden kahin ve yorumcuların ne kadar zavallı olduğuna hepimiz tanıklık ettik. Hep beraber Amon'dan da daha üstün bir tanrı olduğunu gördük. Öfken bu yorumculara yönelmeden onları buradan götür.
Aptal bunak ihtiyar, ne zaman konuşup ne zaman susacağını bilmiyor musun? Amon'un ekmeğini yiyorsun ama onun düşmanına methiye düzüyorsun.
Yaptığı yorum doğruydu. İnsaflı olmak zorundayız efendim.
Aptal, senden ona isteyen mi vardı? Niye herkes gibi çeneni tutmadın? Niçin düşmanın ekmeğine yağ sürdün?
Bağışlayın.
Yarın nasıl insanların yüzüne bakacaksın sen?
Bağışlayın beni efendim.
Söyle bana.
Bağışlayın, ben hain değilim.
Eh, al sana.
Bağışlayın beni.
Belki aklın başına gelir.
Bağışlayın beni efendim. Bağışlayın.
Padiamon!
Buyurun efendim.
Onu götür.
Bağışlayın. Bağışlayın efendim. Ben hain değilim. Bağışlayın beni efendim. Bağışlayın. Bağışlayın beni efendim.
Ne Amon ne de onun hizmetkarları bugüne kadar böyle bir rezalet yaşamadı. Hiç şüpheniz olmasın. Bu yenilginin haberi bütün Mısır'a yayılacak. İbrani Yuzarsif'in tek tanrısı, çölde başıboş dolaşan vahşi bir çobanın tanrısı Yüce Amon'a galip geldi diyecekler. Genç ve deneyimsiz Yuzarsif, rüya yorumunda binlerce yıllık yorum geleneğine sahip Mısırlı yorumculara karşı zafer kazandı diyecekler ve yüzümüz kızaracak.
Efendimiz, Mısır halkı rüya yorumcularına bir tanrıça gibi tapar.
Yüce Tanrımız Amon bize acısın. Bu rezaleti örtmek için elimizden geleni yapmalıyız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.